Şöyle, hep vloglarda izliyoruz ya, aylık 100 dolarla ev sahibi oldu. Tamam oldu. Ama kaç yıl boyunca bunu ödeyecek? 250-300 aylık krediler var. 400 aylık krediler var.
Kesin.
Tamam şimdi bir yerde ekonomiyi canlandırmaya çalışıyorlar. Ev fiyatları orada zaten ucuz. Çünkü ahşap evler çoğunlukla. Ahşap evin maliyeti de ucuz olduğu için, geniş alan banliyölarda genelde evler olduğu için yapımı çok uyguna geliyor. Onların ülke stratejisi o. Yani işte bunu İstanbul gibi düşün. İstanbul'un ne bileyim Kadıköy, Beşiktaş, Nişantaşı buralarda ev alırsan kaç para? Buralarda çalışıp da buralara ulaşabileceğin Gebze gibi yerde ev fiyatı kaç para? Şimdi,
Üçte bir fiyatı neredeyse.
evet, bu da bir ayrıştırıcı sektör. Doğal olarak orada da benzeri durumlar var. Ev ahşap olduğu için daha ucuza mal ediliyor. Kredi daha ödenilebilir boyuta gelebiliyor ve ekonomik olarak da maaşının çok daha uygunluğu. Çünkü önünü görebiliyorsun. Enflasyon çok yüksek olmadığı için, %3, %4 olduğu için 10 sene sonra da hayatını